Sevgili seyirciler, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ve Milli Saraylar'da güvenliğin askerden polise geçmesinin ardından yerleşkelerde görevli polislerin kıyafetlerine de modacı tasarımı geliyor. Meclisi Faruk Saraç'la temasa geçti. Saraç 940 polis için 4 ayrı üniforma tasarlamaya başladı.
Meclis polisine modacı ayarı geliyor. Güvenliğin askerden polise geçtiği meclis ve milli saraylardaki görevlilerin kıyafetleri yenileniyor. Meclis kampüsünde görevli polis sayısı artınca kıyafet konusu gündeme taşındı. Polisin yeni kıyafetlerinin tasarımı için isim üzerinde araştırma yapıldı. Daha önce birçok kurumun personel kıyafetlerini tasarlayan modacı Faruk Saraç'la temasa geçildi.
Şu anda üretimimiz biraz daha ön plandaydı. Önce her sene desteği yapıyorduk.
Saraç meclisten gelen teklifi doğruladı.
En azından iki tane üniversite.
Toplam 940 polis için üniforma çizimlerine başladı. Milli saraylar ve meclis güvenliğini sağlayan polisler için 4 ayrı kıyafet tasarlanacak. Yeni model üniformalar için yaz, kış, tören ve nöbet düzeni göz önünde alındı. Üniformaların ilk görücüye çıkacağı tarih de belli. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı.
Ben biraz heves yapıyordum.
Çizgilerin modern ve özgün olacağını söyledi modacı Saraç.
Çok seven bir adamım. Bir baktım ki Dolunay'la karşı karşıyayız.
Bir de ipucu verdi.
Dolunay bana konuştu.
Meclise gelen ziyaretçiler polislerle fotoğraf çektirecek dedi.
Ben Dolunay'a açılmak falan. Sonra
Başbakan Recep Tayyip Erdoğan hafta sonunu İstanbul'da geçirdi.